Kış geldi, kış hazırlıkları var, montlar, botlar alınabildi mi, kazaklar?
Hayır, hayır hiçbir şey almadım bu sene. Daha önce aldıklarımı idare etmeye çalışıyorum. Her şey çok pahalı. Yetmez ancak yani evin mutfağını çevirebiliyoruz. O nedenle valla kaç senelik eşyalarla geziyorum. Emekliyim.
Emekli bir mont, bir bot alsa?
Asla alamaz. Asla. O yüzden bilmiyorum ne yapıyorlar. Yani eski dolapta ne varsa o çıkıp o kullanılıyor.
Peki e, doğalgaz faturaları, onlar nasıl geliyor?
Ya ona işte biraz gücüm yetiyor ama bizim biraz durumumuz iyi. Ama benden yani bizden çok da aşağıda olan insanlar var. Yakın tanıyorum, çevremde de var. Onlarla iletişim halindeyim. Destek olmaya çalışıyoruz birbirimize. Gerçekten çok kötü. Yakmıyorlar, yakmıyorlar. Soğuk evler soğuk. Televizyon ışığıyla oturuyor insanlar. Bu çamaşır makinesinden çıkan suyu balkona dökmeye çalışıyor. Niçin bunu tercih ediyor? Değil mi? Hayat hepimiz için çok zor. Hoşça kalın.
Peki neden alamadınız?
Alamadık. Ekonomik gücümüz sıfır.
Hı hı.
Paramız yetmiyor.
Nasıl fiyatlar, baktınız mı hiç?
Vallahi para olmayınca bakmak ihtiyacı duymadık. Elimizdekiyle yetindik.
Hı hı. Nasıl geçecek peki şimdi bir bot, bir mont, bir kalın bir kazak alamadı?
Olmadan diyorsunuz.
Evet.
Vallahi nasıl geçecek böyle e, kendimizi koruyarak işte soğukta çok çıkmadan veya da işte zamanı ona göre ayarlayıp bir an önce iş yerimize ya da evimize gitmek için, yani dışarıda çok kalmaktansa hızlı bir şekilde ulaşım sağlayıp soğuktan korunacağız. Başka şansımız yok. Zaten evde bile ısınamıyoruz açıkçası.
Tam onu soracaktım.
Heh.
Doğalgaz faturaları gelmeye başladı mı? Nasıl fiyatlar?
Maalesef, maalesef, maalesef geldi. Şu anda daha yani ilk dönem olmasına rağmen tam olarak yapmadığımızdan dolayı bin yedi yüz liralık gibi bir faturam geldi. Bu ilerideki aylarda iki bini, iki bin üç yüzü, iki bin beş yüzü görecektir.
Peki tam olarak ısınıyor musunuz bu kadar fatura ödediniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi benim evim ara kat olduğu için ısınabiliyorum açıkçası. Ama ara katı olmayanlar maalesef ısınamıyor. O da ben yüksek derecede yakmadığım halde, yani yükseğe çıkarttığım zaman ısınırsın tabii ki. O da maliyettir.
Peki nasıl geçecek son olarak bu kış, bu soy- saydıklarınızı düşünürsek?
Zor geçecek, zor geçecek.
Hiç e, sormasanız daha iyi olur. <laughs> E, Vallahi öyle kışlık her sene alışveriş yapmıyoruz.
Neden? <laughs>
Ee, yani malum <laughs> ekonomik.
Nasıl peki sizce? Hani baktınız mı bir mağazadan bir mont, bir bot fiyatına? Nasıl sizce?
Yani kendim için e, epey oluyor. Bakmıyorum ben öyle. Çocuklar için bakıyoruz. Onlar da zaten cep yakıyor. Öyle.
Nasıldı fiyatlar mesela çocuk ürünlerinin?
Yani fazlasıyla <laughs> artış var.
Hı hı. Peki doğalgaz faturaları gelmeye başladı. Nasıl geliyor faturalar?
E, faturalar e, zamlı hepsi. E, özellikle su ve doğalgaz da öyle. Yani büyük şehir olduğu için e, su fa- çok fazla oluyor. Yani su faturalarını e, diğerlerini katlıyor.
<chuckles>
Nasıl geçireceksiniz bu kışı, bu anlattıklarınızı düşünürsek?
Eee, Allah yardımcımız olsun diyeyim. <chuckles>
Ee, ben tedarikliyim. Daha önceden aldığım montları giyiyorum. Yeterince montum var.
Peki fiyatlara hiç baktınız mı? Yeni yılda fiyatlar nasıl?
Fiyatlarla pek aramız iyi değil. Onun için bakmamayı tercih ediyorum.
E neden? Nasıldır sizce fiyatlar tahmini?
Yüksek tabii ki, yüksek tabii ki.
Peki doğalgaz faturalarının gelmeye başladı. Nasıl ilk faturalar nasıl geldi?
Vallahi işte her ay bir önceki aydan daha fazla geliyor doğal olarak. Biz de çalışmaya devam ediyoruz.
Nasıl geçecek bu kışı?
Yani e, biz bir ticaretle uğraşıyoruz. Sonuçta kendimize göre bir düzenimiz var ama herkesin çok daha zor.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Size sağ olun, hoşça kalın.
Ha, buyurun.
Emekliyim çünkü ben.
Hı hı.
E malum biliyorsunuz emeklilerin aldığı maaş ortada. Dolayısıyla eskileri giyiyoruz.
Peki nasıl fiyatlar? Hiç bakabildiniz mi? Bir bot almak, bir mont almak isteseniz.
Vallahi çok pahalı. beş binden başlıyor. Yani bunu emekli bir memur alması mümkün değil biliyorsunuz. O yüzden de böyle eskilerle idare ediyoruz maalesef.
Peki hemen şunu da doğalgaz faturaları da gelmeye başladı.
Allah herkese kolaylık versin. E, çok düşükte yakmama rağmen iki bin geldi.
Nasıl?
Yani otuzlarda falan yakıyorum. Ona rağmen iki bin lira geldi. Herhalde kırk elliye çıkınca bilmiyorum onun kaç katı gelecek.
Önümüzdeki aylar nasıl geçecek o zaman?
Biraz zorlu geçecek. Bayağı bir zorlu geçecek. Allah herkese kolaylık versin diyorum ben. İyi günler.
İyi günler.
Ayakkabımı, montumu yenileyemedim. Fiyatlar çok yüksek. Şu üzerimde giydiğim mont nereden baksanız on yıllık. Ayakkabım da aynı şekilde on yıllık. Yani bu pahalılıkta hiçbir şey alamıyoruz.
Nasıl fiyatlar? Baktınız mı hiç?
Vallahi alamayacağım için bakmıyorum.
Peki emeklisiniz diye tahmin ediyorum. Bir emekli bir mont, bir bot, bir kazak alsa o ay nasıl geçer?
O ay geçmez. O ay geçmez. Yani aldığım yirmi bin lira emekli maaşı. Yani bir mont nereden baksanız on on beş bin lira arası. Bir ayakkabı yani sekiz dokuz bin lira arası. O ay açız demektir. Daha da söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hayat çok pahalı.
Peki doğalgaz faturaları da gelmeye başladı. Nasıl geliyor?
Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nden yardım alıyorum.
Isınabiliyor musunuz?
Yani aylık bir miktar da olsa yatırıyor. Elimden geldiği kadar yakmamaya çalışıyorum. Belki bir ayda beş gün ya da altı gün yakıyorum. O da onu karşılıyor zaten.
Ayın diğer günleri nasıl geçiyor?
Diğer günleri battaniye altında geçiyor. Yorgan altında geçiyor. Bu şekilde hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Ben bu devlete otuz dokuz sene para yatırdım. otuz dokuz sene bilhas. Fakat benim aldığım maaş yirmi bin lira maaş. Bize bunu layık görmemeleri gerekiyor. O yüzden de yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Nasıl geçirecek emekli bu kışı?
Emekli bu kışı çok zor geçirecek. Geçer mi geçmez mi orası da belli değil. Ve önümüzdeki haftada soğuklar geliyor. Düşünüyoruz kara kara. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Sizce?
Nerede yenileyeceğim? Fiyatlar pahalı. Çok.
Nasıl fiyatlar, baktınız mı hiç?
Bakmaz olur muyum? Ucuzluğu bekledim, yok. Ay bin yedi yüz doksan dokuz diyor. İndirime baktım. bin altı yüz doksan dokuz. yüz lirada dalga mı geçiyorlar? Yok indirim indirim. E aldı.
Nasıl fiyatlar?
Pahalı. Çok pahalı.
Peki emeklisiniz herhalde.
Emekliyim, hiç sorma.
Ee, nasıl karşılayacak emekli bir mont alsa, bir bot alsa o ay nasıl geçer?
Alamaz. Hiç geçmez. Alamaz kesinlikle. Vallahi nasıl olacak böyle bilmiyorum. Hiç iyi değil. Hiç.
Peki doğalgaz faturaları gelmeye başladı.
Gelmez olur mu? Yakmıyoruz ki doğalgaz fazla gelecek diye. Kıdım kıdım. Evde bir de kedimiz var. Onun için biraz yakıyoruz, biraz kapatıyoruz. O da işte. Kıdım kıdım yani. Kıdım kıdım.
Nasıl geçirecek emekli bu kışı?
Öyle. Zor. Zor vallahi. Zor geçecek. Hayat zor, her şey zor. Zor geçecek. Belki de geçiremeden ölüp gideceğiz. Değil mi? Öyle.
Kış geldi, kışlık kıyafet, mont, ayakkabı alabildiniz mi?
Aa, nerede, nerede o günler? <laughs> Bize her şeyi hasret bıraktılar yani daha doğrusu.
Neden değiştiremediniz mi? Nasıldı fiyatlar, hiç baktınız mı?
Fiyatlar çok aşırı, çok aşırı. Yanaşılmıyor yani. Sadece bakıp geçiyoruz o kadar. Tamam.
Emeklisiniz herhalde.
Evet, evet, evet.
Mesela nasıl geçirecek emekli sizce bu kışı?
Nasıl geçecek? Çok berbat bir şey yani. Yani, yani söylenecek çok şey var ama neyse. <laughs>
Şunu da sorsam son, doğalgaz faturaları gelmeye başladı mı? Havalar iyicene soğudu.
Daha on beş gün, on beş yirmi gün oldu yakıyoruz. üç bin küsür lira para geldi daha. Yani daha başlangıç bu. Daha da bilmiyorum bak.
Peki nasıl geçirecek emekli bu kışı?
Çok zor geçecek. Her zaman için. Zaten her zaman zor geçiyor da bu sene daha çok zor geçecek. Yani gelecek sene giden seneyi yarattırıyor yani. Hadi iyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Ya fiyatlar iyi, enflasyonun düştüğünün farkındayız yani. Ee, yeniledik evet, özellikle çocuğa daha çok.
Nasıldı fiyatlar?
Ee, geçen seneye göre çok yüksek değildi yani iki katına çıkmamıştı. Ee, daha e, uygunu, tahmin ettiğimden uygun.
Bir çocuğunuz var herhalde mi? Birinin ihtiyaçları ortalama ne kadar tuttu?
Yani kışlık ihtiyaçları ortalama bir beş bini falan buldu. Hı hı.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun.
Montunuzu, botunuzu yenileyebildiniz mi? Fiyatlar nasıl?
Vallahi bu eski, eski mont. Geçen sene almıştım.
Ayakkabıları yenileyebildiniz mi? Bir bot alabildiniz mi?
Alamadım.
Neden?
Vallahi da maaşlar, yeni maaşları görmedik ki. Neyle alacağız?
Peki ne kadar fiyatlara bakabildiniz? Bir, bir, bir mont, bir bot alsanız ne kadar tutar?
Vallahi vallahi bir mont en kötü iki buçuk milyon bir bu mont.
Ee, bot da herhalde üç dört bin lira vardır. Nasıl alacaksın? Alamazsın yani. Maalesef öyle.
Peki nasıl geçecek bu kış bot olmadan, montu yenilemeden?
Eskilerle. Eskilerle geçecek.
Peki şunu soracağım, doğalgaz faturaları gelmeye başladı mı?
Evet geldi. İşte bir hafta on günlük bir yakmıştım. bin altı yüz elli lira geldi. Şimdi de sürekli yakıyoruz. Herhalde dört beş bin lira gelir.
Nasıl geçecek bu kış?
Çok zor geçecek. Allah yardımcı olsun.
Emeklisiniz herhalde.
Emekliyim evet.
Zammı bekliyorsunuz bir yandan.
Zammı bekliyorum evet. İnşallah biraz fazla yatırırlar da millet rahat eder.
Ne kadar olur sizce?
Vallahi bir şey olacağını zannetmiyorum. İşte bu enflasyonu yine aynı şekilde asgari ücrete ne yapıldı? O civarda bize de yapılır yani. Maalesef öyle.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler.
Peki nasıl geçer sizce bu kış, bu ekonomik koşulları ve kışın maliyetini düşündüğümüzde?
Dertli. Eee, umutsuz <chuckles> ve mutsuz. <chuckles> Yani.
Peki ne neden, e, ne hangi hangi kalemler sizi zorlar?
Eğitim. Eee, yani soframız iyi çok şükür. Eee, hâlen iyi sayılır. Eee, onun dışında, eee, eğlence, gezme, sosyal hayat zaten sıfırlanıyor gittikçe. Yani daha çok insana yansıyacak her şey. Eee, bunları düşünmek bile üzüyor. Yani şimdilik kendi adıma, eee, kötüyüm diyemem ama, eee, üzücü manzaralar. Eee, bunlar da beni, eee, buruklaştırıyor açıkçası. <chuckles> Eee, kızım okuyor. Yani, eee, yüksek lisans yapmak istiyor. Yani bunlar tabii, eee, daha önceden daha, eee, kolay düşünebildiğimiz şeylerdi. Eee, ama şimdi biraz daha detaya girmek gerekiyor veya alanımızı iyice küçültmek gerekiyor ya da vazgeçmek gerekiyor. Eee, bilmiyorum hayat bakalım ne nereye götürürse o tarafa doğru biraz plansız, eee, öyle akış, akışa kaldık yani.
Son olarak soracağım. Eğitim ihtiyaçlarınızı kızınızın karşılarken güçlük çekiyor musunuz? Giyinmeden tutalım bütün eğitim masrafları.
Eee, evet. Yani, eee, eskiden biraz daha elimizde kendimize ekstradan başka bir şeyler için ayıracağımız bi bir miktarlar kalıyordu. Eee, daha, eee, yani huzurluymuşum. Eee, şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Yani daha, eee, küçük paraları hesaplamak zorunda kalıyoruz. Ama tabii, eee, yine dediğim gibi çok daha ötesini yaşayan çok fazla insan var ve gittikçe arttığını düşünüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Çok sağ olun.
Oldu. Siz de sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Montunuzu, botunuzu yenileyebildiniz mi? Nasıl fiyatlar?
Evet. Fena değil.
Bize söyleseniz.
<laughs> Buyurun. Çekim yapma. Çekim yapıyor muyuz şimdi?
Evet, yapıyoruz.
Ee, sevgiler, iyi yıllar. Bunu da söyleyebileceğim sadece, olur mu?
Teşekkürler.